Coldplay konseri için en yakın arkadaşlarımızla Atina'daydık. Kısa bir uçak yolculuğunun ardından bavullarımızı otele bırakıp suvlaki yemek üzere Atina'nın en bilinen dükkanlarından birine, Kostas'a gittik. Temelde sebze ve yoğurtla servis edilen bu et oldukça lezzetliydi. Sintagma Meydanı'ndaki asker değişim seremonisine denk geldik ve askerlerin giydiği eteğin 400 pileden oluştuğunu, bu pilelerin ise Yunanistan'ın Osmanlı himayesinde olduğu yılları temsil ettiğini öğrendik. Kısa bir yaz yağmurunun ardından açan güneşle Botanik Park'ın içinden geçerek Karamanlidika'da Türk kuzinesinden de fazlasıyla aşina olduğumuz yemekleri yedik ve dinlenmek üzere otele döndük. Ertesi sabah Ergon House'da enfes bir kahvaltıyla başlayan güne renkli sokakların arasından geçerek ulaştığımız Akropolis gezisiyle devam ettik. 1987 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine eklenen Akropolis, M.Ö. 5. yüzyılda kentin koruyucusu olarak kabul edilen antik Yunan tanrıçası Athena'nın onuruna inşa edilmiş. Gün batarken Ege kasabalarımızı andıran yapılanmasıyla keyifli ve sakin bir yerleşim olan Anafiotika'nın içinden geçerek merkeze ulaştık. Enfes Akropolis manzaralı bir restoranda yemeğimizi yiyerek otele döndük. Ben uyumadan önce biraz daha çalışayım derken masada uyuyakaldım.